Evet, kısaca çizim ile Y, H, V, H'nın ne anlama geldiğini açıklayacağım inşallah. Ne Yahudiler ne de Hristiyanlar bunu açıklayabiliyor. Çünkü bu kelime dediğimiz gibi bir tentragram, yani bir şifre. Bir cümlenin kısaltılmış versiyonu olabilir, bir uzun kelimenin kısaltılmış versiyonu olabilir. Bu e, İbranice ve Arapça, e, Semitik dillerde de olduğu gibi burada e, vokalleri göremiyorsunuz. Yani A, E, I, O, U yok. Onun için bunları bilmiyorlar. Yani Yahve kelimesi, dedikleri gibi Yahve kelimesi bu buradan çıkmaz. Demek ki birileri bunu eklemiş, Yahve. Veya Jehova, zaten şu gördüğünüz şu harf e, yoktur yani Tevrat'ta. İbrani dilinde bu C harfi yoktur. E, başlayalım arkadaşlar açıklamaya. Buradaki bu harf, ekliyoruz şimdi vokalleri. Ya. Daha doğrusu ya. Bu H, Hu. Bu V ve H birleşik olacak. V. Devam aşağı inelim. Ne anlama geliyor bunlar? Ya en yüce veya en kutsal anlamına gelir. Hu ise o, yaradan o, yüce o anlamına gelir. V de, yani V veya V ise bununla bitişik okunur. Yani böyle bitişik okunur. Hu, V. Bu da ondan, kendi kendinden, kendinden veya benden Ben, benim anlamına gelir. Önüne de ya veya el de ekleyebilirsiniz. İkisi de yüce, en yüce, en kutsal kelimelerin önlerine ek olarak konulur. Yani yüceltir o kelimeyi. Ee, el huve de olur. Ama biz ya vayı e, açıklayacağımız için ya'dan devam edelim. Ya, hu, ve. Evet. Ee, Kur'an'a eklerken bu kelimeyi bilmedi, eklemeyi unuttu dediğiniz kitapta şu kelime hu ve çok kez geçer. Yani her dördüncü ayette geçer diyebilirsiniz. Ondan, siz, yani Allah'tan gelen. Ee, önüne kutsama da bazen geçer. Yüceltme. Zaten Esma-ül Hüsna'da Ya Hu vardır. Yüce o. Yüce o. Varlık yani yaratan. Arkasına da V'yi eklerseniz yüce yaratandan anlamlarına gelir sevgili arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim Hristiyanların tentagramı olan veya Yahudilerin tentagramı olan şu kelimeyi, yani bilinmeyen kelimeyi size açıklıyor. Hu ve. Tamam sevgili arkadaşlar.